Herkese merhabalar. Saat sabahın 5.30'u, yine düştük yollara. Yeni yerler keşfetme heyecanıyla yollardayım. Yalnız bu sefer bir fark var. Satıkuş da benimle geliyor. Şu an çok tedirgin. Hala arabaya alışmaya çalışıyor. Satı! Kuzum, bak bakalım. Şu an Rize Erzurum yolundayım. Dağların başına sis çökmüş. Her yer yemyeşil. Güzelliği sizin de görmenizi istedim. Yani muhteşem manzaralardan geçiyorum şu an. Rakım gitgide yükseliyor. Çam ağaçları yavaş yavaş yerini çayırlıklara bırakıyor. Çok güzel köyler var ya. Az önce şu meralarda otlayan inekleri gördüm. Ağzı açık geçidindeyim. Erzurum'a yolum az kaldı. 2250 metre yükseklikteyim. Arkada arılar dağ çiçeklerinden bal yapıyorlar. Hava mis gibi. Rize'de yağmur vardı sabah çıkarken. Her zamanki gibi. Ama şu an burası mis gibi. Şu an Çatı geçtim. Karlıova'ya doğru yaklaşıyorum. Buralar terörle bilinen bölgeler maalesef. Bir yerde asker GBT bakıyordu. Onun haricinde pek bir kontrol noktası görmedim. Ama emniyetli görünüyor. Şimdilik bir sıkıntı yok. İnsanlar yola çıkmadan gözümü çok korkuttular. İşte oralardan gitme, ne işin var doğuya gitme, araban Samsun plaka doğuya gitme diye çok uyardılar. Ama ben duramadım. Şimdilik iyi gidiyor. Bakalım yolda bizi neler bekliyor olacak. Bingöl Karlıova'dayım. Çocuktum. Abim askerdeydi. Abimin çıkmadığı bir operasyonda arkadaşları burada teröristler tarafından öldürülmüştü maalesef. Şehit edilmişti. Karlıova'yı o yüzden hep terörle biliyordum. Yani aklıma öyle kazınmıştı. Ama oysa ki ne kadar güzelmiş buralar. Burada şöyle küçük bir göl var. Ortasından yol geçirmişler. Buna benzer bir yol da Antalya'da Avlan Gölü üzerinde vardı. Avlan Gölü kurutulmuştu. Göl kurutulduktan sonra ortasından yol geçirilmiş. Daha sonra tekrar gölü doldurmuşlar ve yol gölün ortasında kalmıştı. Şu an burası da oraya benziyor. Evet, Elazığ'da şelaleyi görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Muhteşem bir manzara. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Anlatmam. Harput'a gelinir de Arap Baba Türbesi'ne gelinmez mi? Burası Arap Baba'nın türbesinin olduğu yer.
Harput'un efsanevi kahramanlarından birisi Arap Baba. Yaşamı hakkında tam olarak bir bilgi yok. Biraz efsanevi bir kahramana benziyor. Yani halk söylemiyle nesilden nesile aktarılarak hakkında bilgi toplanmış bir zat. Sanırım Harput'a uzun zaman yağmur yağmamış. Halk yağmur duasına çıkmış. Ona rağmen yağmamış. Sonra bir kadın rüyasında bir ölü başının nehre atılması gerektiğini görmüş. Bunu uygulamışlar. Bu sefer de müthiş bir yağmur başlamış ve uzun süre durmamış. Kadın hani yağmuru durdurabilmek için başı tekrar cesedin yanına getirmeyi önermiş. Bunu denediklerinde yağmur durmuş. Bu zat da şu an arkamda türbesini gördüğünüz Arap Baba oluyor. Allah'ın sevgili bir kulu olduğunu düşünmüşler ve onun için böyle bir türbe yapmışlar. Cesedi uzun süre çürümeden kalmış. Hatta cam bir sanduka içerisinde sergileniyormuş. Hala cam sanduka içerisinde ama artık yüzünü kapamışlar. Uygun olmadığı kararlaştırılmış sanırım. Ama uzun yıllar burayı ziyaret edenler Arap Baba'nın çürümeden kalan cesedini görebiliyorlarmış. Biz göremedik maalesef. Arap Baba'nın naaşı şu an burada. Sandukayla kapatılmış. Böyle küçük bir mescit. Burada namaz kılabiliyorsunuz. Şöyle çok küçük bir kapısı var. Eğilerek girip çıkmanız gerek. Harput Kalesi civarında şöyle bir cami var. Eğik Minare diye biliniyor. Anlatılana göre Pisa Kulesi'nden daha eğikmiş. Açı olarak daha yatıkmış. Siz şu an fark edebiliyor musunuz bilmiyorum. İşte az önce uzaktan çekmeye çalıştığım Eğik Minare. Ulu Cami resmi adı. Halk arasında Eğik Minare diye biliniyor. Bugüne kadar çok şehir gezdim, çok cami gördüm ama böyle bir cami ilk kez gördüm. Yani normalde bu ortanın da halı kaplı olması lazım. Yukarıda bir kubbenin olması lazım. Ama bu da böyle bir cami. Şöyle sağda solda ve arkada namaz kılacak yerler var. Şurası imamın namazı kıldırdığı yer. Eğik Minareli Cami şaşırttı beni. Çok farklı bir mimari.
Bu gördüğünüz mermer Elazığ'da çıkıyor sadece. Elazığ'ın meşhur Alacakaya mermeri. Rengi bu şekilde. Nerede var demiştin?
Alacakaya ilçesi.
Alacakaya ilçesinde Beyaz Saray'da kullanılmıştı bir de
Ben öyle biliyorum. Beyaz Saray ve külliyede kullanılıyor.
Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde.
Evet, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kullanıldı yani şu an var.
Yani çok değerli bir taş belli ki. Zaten sadece buradan çıktığına göre tek bir yerden çıkıyorsa değerlidir. Elazığ Kalesi'ne yakın bir yerdeyiz. Burada tarihi bir konak var.
Hünkâr Konağı.
Hünkar Konağı diye geçiyor. Tabii şimdi kapanmış sanırım, el değiştirmiş. Çok güzel bir kafeymiş burası belli ki. İnsanlar şöyle nişan yapan, düğün yapan burada Elazığ manzaralı dış mekan çekimi yapıyor. Allah kurtarsın. Meşhur Harput Kalesi'ndeyim. Yapımı Urartular zamanına dayanan bir kale. Sadece askeri bir kale olarak değil, bir yaşam alanı şeklinde kullanılmış. 17. yüzyılda kalede bir Osmanlı mahallesi kurulmuş.
Bir dedim ben. Bir dedi ama benim fotoğrafı çekmem lazım.
Şu an restorasyon çalışmaları devam ediyormuş. Orçun, ne bulmuşlardı içerisinde? Haber oldu demiştin ya.
Mahzen buldular. Mahzenden sonra UNESCO Kültür Mirası şeyine girdi. Ama bu diğer mahzenlere falan benzemiyor.
Ha.
Mesela bak şu kaya oyması, şu Frank mi diyorlar? Burç. Şu mesela çok şey.
Ha.
Normalde ona cam koymamışlardı.
Camdan dolayı yansıyor olabilir ama insanlar dokunmasın diye cam koymuşlar.
Bak yeni cam koymuşlar. Neye dokunmuş bak, yazı yazıyorlar bir.
Ay, aynen dokunsalar yine iyi. Yazı yazıyorlar.
Yazı yazıyorlar.
Şu resimden görünebilir. O taşın üzerine şöyle bir kabartma var. Aslanlı Burç diye geçiyor. Başka bir taşta da sanırım şu fil amblemi var.
Hemen şu yandaydı.
Abi neden tarihi kalenin üzerine?
İşte misal şu yani.
Hadi buyur. İşte görüyorsunuz o fil kabartmasının olduğu taşın üstüne
Adam 15 mi yazdı? İyisi mi yazdı?
İS mi yazıyor? Helal kardeşim. Helal sana. Harput'ta ilk yerleşim yeri milattan önce 2000'li yıllara dayanıyormuş. Yani bu mahallenin 4000 yıllık bir tarihi var. Kim bilir 4000 yıl önce neler yaşandı buralarda. Şurası da biraz önce gittiğimiz kafe.
Hünkar. Bak bayrağın olduğu yerde Balak Gazi.
Hünkar Kasrı. Şu bayrağın dalgalandığı yer, Balak Gazi Anıtı'nın olduğu yer.
Bir cam teras kurmuşlar buraya. Birazdan onun üzerinden Elazığ manzarasını göreceğiz. Depremlere dayanamamış yapı. Yıkılmış. Milattan önce 800'lü yılların başına dayanıyor sanırım yapılması. Yokuş çıkıyoruz bir yandan. Nefes nefese kalmaya başladık.
Ha, şu işte. İlk defa 112 basamağı burada rastlanmış. Sarnıç'ta.
Hı hı.
Ondan dolayı UNESCO'ya aldılar diye biliyorum ben.
Ha.
İçerisi böyle ama daha girilemiyor. İlk defa 112 basamaklı şey burada. Dünyada herhalde.
Bu yapı bulunduktan sonra UNESCO Dünya Miras Listesi'ne alındı diyorsun.
Sonradan bulundu bu zaten. Böyle geçebiliriz.
Artuklu Camii diyor ya.
Ha, burası işte camiymiş. Doğru doğru.
Artukoğlu Beyliği zamanında inşa edilmiş cami. Vay be.
Bak içeride büyük şeyler var. Kayalar. Kerpiç şeyin üstünü yapmak için.
Şuraya teleferikle çıkıldığını düşünsene.
Gelişmesi büyük katkılı olur.
Ya küçücük Ordu'da Boztepe diye bir yer var. Hiçbir şey yok. Küçücük bir tepe. Sadece tüm şehri görebiliyorsun. Tüm Ordu'yu görebiliyorsun o tepeden.
Evet. Teleferik var.
Tam böyle denizin ucunda bir tepe yani.
Hmm.
Oraya teleferik yapmışlar. Ordu Boztepe işte.
<laughs> Doğru.
Teleferikle çıkılıyor. Harput Kalesi'nde hamamın karşısında böyle bir çeşme var. Bundan bir 3 yudum içince kısmetiniz açılıyormuş. Benim yıkanmam lazım galiba. Bir bakacağız. Elazığ'a gelinir de gastronomi turizmi yapılmaz mı? Bunların böyle bir köfte horlar sokağı varmış. Bir ziyaret edelim dedik.
Hasan Usta inşallah faaldir. Sıcak sıcak yapıp yeriz.
Köfteciler sokağı diyor. Köfteciden başka her şey var. <laughs> Çok iyi ya.
Balıkçı var.
Balıkçı, kıyafetçi,
Gözlükçü.
gözlükçü. 3 adet boxer var mesela 10 lira. <laughs> Çok iyi. Kilis kebap salonu. Bıyığı böyle olanlara indirim varmış. Türkiye'de tek köfteciler sokağı Elazığ'daymış. Elazığ'ın da salçalı köftesi meşhurmuş. Şöyle bir yemeyeni de dövüyorlarmış.
Yemeyeni de dövüyorlar.
Orta Doğu ve Balkanların en hızlı tur rehberiyle beraberiz şu an. Salçayı sürüyorlar. Salçalı sosu ekmeğe. Böyle incecik bir köftesi var. Salam gibi böyle çok ince. Onu içine koyup bastırıyorlar. Şimdi bunu böyle yiyeceğiz.
Arkadaşlar birçoğunuz bilmezsiniz ama şunun adı taş kadayıfı. Yani
Malatya'da yassı kadayıf derler.
Malatya'da yassı kadayıf diyorlarmış.
Mersin.
Biz Çukurovalılar bunun için can alır can veririz yani öyle.
Hatay'da Arap tatlısı.
Hele kaymaklısıysa kaymaklı olur, cevizli olur. Burası El Aziz Kapalı Çarşısı. Bana Barcelona'daki meşhur çarşıyı hatırlattı biraz. Tabii burası dükkanların isimleri, tabelaları daha bakımlı, ışıl ışıl ama üstü ahşap. Ama ortam biraz orayı anımsattı. Şöyle el işi bakırlar var. Oyma kaşıklar var. Orçun neydi şunun adı? Orcik. Bildiğin cevizli sucuk, burada orcik diyorlar.
Bu siyah üzümden yapılıyor işte. Bu normal üzüm.
Şunlar pestil. Şu da şey mi? Damat tepsisi.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ararsam açmayın tepsisi. Elazığ'ın 10 numara tulum peyniri de var.
Aynen.
Mutlaka denemelisiniz. Muhtemelen gezmeye gelirseniz bir kahvaltıya giderseniz burada dışarıda. Kahvaltınızda tulum peyniri, Elazığ tulum peynirini ısrarla isteyiniz garsonunuzdan. Ha bak bir sakatatçı. Şu
Balık pazarı burada. Balıklar var.
hayvanın bağırsağını yıkıyor şu an.
Mumbar hazırlık.
Aynen mumbar yapacak. Şurası balık pazarı.
Balık pazarı evet.
Tütsülüyorlar mı balığı? Ne yapıyorlar?
Yo yo buhar.
Ha buhar mı?
Hava sıcak ya.
Ha. <laughs> Gülten pazarı yazıyormuş. Gluten pazarı diye okudum. <laughs> Aa deve var lan. Bu da Elazığ'ın meşhur devesi mi?
<laughs> Dikkat et ısırmasın.
<laughs> Merhaba deve.
Üstten şey makinesinden geçiyor.
Şimdi ustamın dediğine göre bunun altında ocak yanıyor. Bunu böyle çeviriyorlar. Üstten de malzemeyi koyuyorlar.
Yani şuradan doluyor.
En başında söylemedik. Ne abi bu?
Tel
Abi ilk önce tel kadayıf.
Tel kadayıf. <laughs>
Hamurumuz bunun içinde.
Hamur bunun içinde.
Evet oluyor. Bu dönüyor. Ondan sonra buradan vanamızı açıyoruz.
O
Hamuru döküyoruz. Böyle tel tel şeklinde geliyor. Piştikten sonra toplayıp
çok iyi. Topluyoruz.
Sonra da böyle oluyor.
satışa sunuyoruz.
Tezgahta böyle sunuyoruz. Elazığ'da tel kadayıf yapılımı. Elazığ'da Çırçır Şelalesi'ne geldik. Çırçır böceklerinin sesini duyuyorsunuzdur.
Reyhan şerbeti de varmış.
Ne var mı?
Reyhan şerbeti.
Meyan şerbeti mi? Ha.
İçtin mi hiç?
Severim. Kola biliyorsun meyan kökünden yapılıyor.
Aha, aynen.
Yol arkadaşlarım, <laughs> Orçun kardeşim. Maskelerle geziyoruz pandemi yüzünden. Bu da Hilal, Orçun'un eşi.
Şu an Keban'dayız. Alabalık tesisi ve Çırçır Şelalesi. Alabalık tesisi sağda. İrili ufaklı birçok şey var. Bu
Balık üretim kafeslerini görebiliyorsunuzdur.
deniz olmayıp da Avrupa'ya balık ihraç eden çok büyük bir tesis burası. Avrupa'ya bayağı balık ihraç ediyor yani. Tonlarca.
Aha.
Türkiye'nin ihracat şeyini arttırıyor yani.
Aa, süper.
Gayri safi milli şeyi düşürüyor ya.
İthalat ihracat açığını dengelemede yardımcı oluyor.
İthalat, ihracat oranını arttırıyor. Aynen öyle. Tabii tabii çok büyük etkeni var.
Biz ürettiğimizin çoğunu Avrupa'ya satıyoruz zaten ya su ürünlerinde.
Evet. Hani deniz olmayıp da bu kadar şey yapan, hani sahil kentlerinden daha fazla balık ticareti yapan bir yer burası.
Ha, bunu bilmiyordum bak.
Bu tesis bayağı evet çok büyük.
Yalnız çok fazla cırcır böceği var ya.
He, aynen.
Şu masa ne için? Giriş için bilet falan mı alacağız?
Yok yok.
Ha.
O bir şey. Pirincin üstüne isim yazıyorlar mesela. Pirinç tanesi.
Pirinç derken? Pirinç tanesinin üstüne isim yazıyorlar.
Bak.
Öyle şey mi olur ya?
Hoş geldiniz.
Merhabalar,
Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar, sağ olun.
kolay gelsin.
Tanelerimiz bunlar böyle alıp bakabilirsiniz.
Pirinç tanesinin üstüne isim mi yazıyorsunuz?
Aynen hocam. Bildiğimiz pilavlık pirinç tanesi arkalı önlü çift isim.
Net görünmüyor şu an ama Barış yazıyor bunun üstünde.
Aşağı doğru tutarsanız daha net bir şekilde görürsünüz.
Yok, odaklayamadım kamerada.
O oynar, o yüzden odaklayamazsınız. Bir saniye ben size odaklatayım onu. Böyle bakarsanız odaklar.
Uğur böceği var. Şunun yo, yaprak gibi bir şey.
Böyle alıp bakabilirsiniz. Şu an odaklar.
Bunun içine koyup kolye yapıyorlar. Çok iyi ya, isim yazıyor.
Yazdığımız yazıya 35 sene yazı garantisi veriyoruz.
Nasıl yazıyorsun pirinç tanesinin üstüne o yazıyı?
Özel bir kalemimiz var. Onunla yazıyoruz.
Özel bir kalemin var.
Aynen. Yazdığımız yazıya da 35 sene yazı garantisi veriyoruz.
Sen kapanı.
Bu güllerimiz de gerçektir. Bunlar yapay gül değil. Hollanda'dan geliyor sadece bu gül.
Su çok iyi akıyor ya.
De şurası. Şelale dediğimiz yer aynen şurası.
Şelaleyi yukarıdan da çekmiş olalım.
Oraya da gideceğiz zaten birazdan.
Evet, Elazığ'da şelaleyi görüyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Görüyorsunuz.
O adam şeydeydi o.
Anlatmaya gerek yok.
Arıcak'taydı herhalde o.
Elazığ'da değil mi o?
Elazığ'da Arıcak'taydı herhalde.
<laughs>
Bak diğer ilçede.
Şöyle hediyelik eşya dükkanları da var. İçtim içtim, aldım.
Teşekkürler. <laughs> Merkezden aldım.
Dün aldım. Elinize sağlık.
Yani niye benden alma? <laughs> Niye benden alma?
Aynen. <laughs> Onu demek için sordu da ne zaman?
Evet, Elazığ'ın meşhur orciki.
Dün kapalı çarşıda gördü. Hoş geldiniz. Orcik ikram edelim.
Kardeşim kolay gelsin. Sağ olasın.
Buyurun, orcik ikram edelim. Teşekkürler abi. Sağ ol.
Sağ olun. Sakız var ağzımızda. Çok ikramı çok seviyorlar ya Elazığ insanı.
Hı hı.
Yani size şeydir, önerimdir, Elazığ'a 10 gün aç kalarak gelin. <laughs> Çok fena yediriyorlar. Ve ayrıca çok ucuz bir gezi olur. Çünkü sadece ikramlarla karnınızı doyurup tüm şehri gezebilirsiniz. <laughs> Sürekli böyle bir mekanlara girip tadıp çıkın yani. Hiç sorun değil.
Dün tatlıcıya gittik. Dondurma ister misiniz dedi. Ya dedik biz yok hani dondurma almayalım çünkü daha yemek yiyeceğiz hani akşam eve gelince falan. Bir baktık tak ortaya getirdi abi dedi ya içimden geldi alın alın dedi yiyin dedi falan.
Vallahi getirdi koydu dondurmayı, şimdi nasıl yemeyeceksin?
<laughs> Ya doğru.
Çok da güzelmiş dondurması.
Aynen.
O suyun serinliği vurmaya başladı. Hava aşırı sıcak. Çok güzel görünüyor ya. Evet, şimdi biraz mekanın tadını çıkaralım. Bu kadar video yeter.
Nasıl ses geliyor mu ses?
Ses geliyor, gelmez mi?